Evet, Gelibolu bu kadar arkadaşlar. Ee, yarın sabah erkenden Çanakkale'ye doğru yola çıkıyorum. Yarınki planım şöyle. Sabah erken kalkıp e, feribotla Lapseki'ye geçeceğim. Lapseki'den bir otuz beş kilometre yolum var Çanakkale'ye. Çanakkale'ye vardıktan sonra biraz Çanakkale merkezde dolaşacağım. Yani oraları da biraz görüp gezip görmek istiyorum. Eğer ucuz yollu bir e, konaklama yeri bulabilirsem bir ihtimal kalırım. E, ama bulamazsam, ki büyük ihtimalle bulamam. Çünkü yarın hafta sonu.
Поговорим дома, давай.
<laughs> Benim benim yaşlılığım dayıya yol verdim az önce. Neyse, büyük ihtimalle bulamam çünkü yarın hafta sonu. E, Küçükkuyu'ya devam edeceğim arkadaşlar. Küçükkuyu'da bir arkadaşım yaşıyor. Bir iki üç gün onda e, kalacağım. E, çünkü bayağı bir video birikti. Editliyorum ama son iki günden beri kaldığım otel odası pek bunun için uygun değil. Bayağı bir e, basık bir havası var. İnsan bir şeye konsantre olup da böyle saatlerce uğraşamıyor. O yüzden arkadaşımın evinde bunu rahat rahat yapabileceğimi düşünüyorum. Böyle birkaç gün onda kalacağım. Ondan sonra da işte Ayvalık, ee, Dikili, Aliağa, İzmir diye doğru devam edeceğim. İzmir'den sonra Selçuk'a geçeceğim. Efes'i dolaşacağım. Oradan Kuşadası. <laughs> Ve arkadaşlar Çanakkale merkezde online'ım. Zordu biraz yol çünkü çok gene rüzgar vardı ve karşıdan esiyordu. Yani şu rüzgar olayında bir türlü şansım yaver gitmiyor. Anlayamadım.
Arkamdaki anıttan da tahmin edeceğiniz üzere şu anda Çanakkale'deyim. Ee, yaklaşık bir iki üç saatten beri burayı dolaşıyorum. Acayip sevdim Çanakkale'yi, çok güzel. Ee, burada çok fazla duramayacağım. Küçükkuyu diye bir yere geçmem gerekiyor. Ee, o yüzden birkaç saat daha dolaşıp Çanakkale'yi, Çanakkale turumu, daha doğrusu Çanakkale merkez turuma son vereceğim. Gelibolu Yarımadası'nın neredeyse hemen hemen her tarafını dolaştım. Gelibolu'yu da çok beğendim. Ee, zaten Gelibolu videosunda da bunu belirttim size. Çanakkale de aynı şekilde çok sevdim. Özellikle merkezi çok güzel, çok yaşanılası bir yer. İnsanları da çok böyle modern, çağdaş. Ee, tavsiye ederim arkadaşlar. Çanakkale'ye gelin. Eğer Çanakkale'de okumak gibi bir niyetiniz varsa okuyabilirsiniz. Çok böyle tam bir öğrenci dostu bir şehirmiş gibi geldi bana. Ee, onun haricinde şu anlık izlenimlerim bu kadar. Bakalım biraz daha dolaşacağım. Video çekmeye çalışacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar hem şöyle bir Çanakkale sahilinde sizinle tur atalım hem de böyle kafama takılan bir şey var. Size onu anlatmak istiyorum. Yani turum dahilinde böyle bütün tarihi ve turistik yerleri gezmeye çalışıyorum uğradığım yerlerin. Ee, genelde de böyle yerli turistler oluyor. Atıyorum mesela az önce Truva atının önündeydim. Çanakkale'nin bu e, sembol anıtlarından bir tanesi. Özellikle anneler çocuklarını bu anıtların önünde fotoğraf çektirtmek için o kadar zorluyorlar ki. Yani inanılmaz dramatik sahnelerle karşılaşıyorum. Arkadaşlar, hanımlar, beyler, lütfen çocuklarınızı böyle şeylere zorlamayın. Yani onlar çocuk, e, Truva atının önünde veyahut da herhangi bir anıtın önünde fotoğrafının olması hiçbir şey gerçekten ifade etmiyor. Onun orada eğlenmesi lazım, gezmesi, dolaşması lazım, çocukluğunu yaşaması lazım. Yani siz sürekli çocuğu darlayarak işte geç önüne, işte buraya bak, gülümse, işte çekiyorum, bir de şuradan çekelim, bir de şöyle çekelim falan. Yani anlıyorum, Instagram'a atacaksınız, Twitter'a atacaksınız bilmem ne ama ya çocuklara ızdırap olmayın, bırakın çocuklar tatilin tadını çıkarsınlar ya. Gerçekten yani nereye gitsem böyle ya. Ee, herkesin elinde bir telefon var ya artık, yani gerçekten tam bir terör estiriyorlar. Bu konuda acayip doldum ya şu gezim boyunca. Yapmayın. Bu, bu videoyu izleyen anneler babalar, rica ediyorum, çocuklarınızla çıktığınız tatillerde çocuklarınıza fotoğraf çektireceğim diye darlamayın çocuklarınızı. Neyse. Kamu spotu bitti. Ben Çanakkale'yi çok sevdim arkadaşlar. Gerçekten çok güzelmiş lan Çanakkale.
Yani e, şimdiye kadar Yalova, Bursa, Balıkesir ve Çanakkale dördüncü şehrindeyim, şehrindeyim e, turumun. Bu dört şehir arasında açık ara Çanakkale birinci. Açık ara yani. Ve benim şimdiye kadar gezip gördüğüm şehirler arasında da İstanbul'dan sonra hani seç bir şehirde yaşa deseler bu Çanakkale olabilir. Ben çok sevdim. Yani üniversite sınavında buraya yazacak olan öğrenci arkadaşlar varsa hiç düşünmeden yazabilirler. İşte burası, burası için bir memuriyet düşünenler varsa hiç düşünmeden yazabilirler. Çok kalamayacağım. Bugün Küçükkuyu'ya geçeceğim. Buraya doksan kilometre mesafede buranın bir ilçesi. Ama gezip gördüğüm kadarıyla Çanakkale çok güzel. Bilmiyorum belli oluyor mu videoda ama bayağı bir yokuş tırmanıyorum. Bayağı da bir oldu. Tırmanmaya başladı. Önümde bir bir kilometre falan daha yokuş var. Huh. Yokuş tırmanmak zor ama ödülü güzel. Yani ne kadar yokuş tırmanıyorsanız mantık olarak bir o kadar da yokuş aşağı iniyorsunuz. Kanter içinde kalıp o yokuşu tamamladıktan sonra kendinizi yokuş aşağı bıraktığınızda o rüzgarın üzerinizdeki teri soğutması, yaşadığınız serinlik hissi falan harika. Her şey bir yana, bunu hak etmiş olmanız çok güzel. Yani o rampayı tırmanıp kanter içinde kalıp emek sarf edip o serinlik hissini ve yokuştan aşağı bisikletle salınmanın verdiği harika hissi hak ediyor olmak çok güzel arkadaşlar. Bence bisikletin en güzel tarafı bu. Neyse devam.
Bilmiyorum kamerada gözüküyor ama şu karşıda bir tane benzin istasyonu gibi bir şey var. Sanırım orada bitiyor yokuş. Çünkü dikkat ettim. Benzin istasyonları ya yokuşun başında ya da sonunda oluyor. Saatte yedi sekiz kilometre ortalama hızla çıkabiliyorum yokuşları. Yani en azından bu yokuşu fena değil. Herkese selam. Küçük e, kuyudan, evet küçük kuyudan Asos'a doğru giderken şöyle bir gölgelik, ağaç gölgeliği buldum. Dedim burada biraz mola vereyim, bir şeyler yiyeyim. Ve şöyle bir arkadaşla karşılaştım. Kendisi bir kara kaplumbağası. Çok da ürkütmek istemiyorum. Gerçi çok ürkseydi herhalde kabuğunun içine geri girerdi. Ee, Evet arkadaşlar. En sonunda vardım. Burası bayağı böyle ufak, şirin, ilginç bir yer. Çok heyecanlıyım. Çok iyi değil mi ya? <laughs> Sanki tarihin içerisinde yolculuk yapıyormuşum gibi. İnanılmaz. Arkadaşlar Asos Antik Kenti'nin girişindeyim. Ee, buraya giriş yanılmıyorsam kırk T L. Fakat ben e, müze kart aldım. Müze kartla bir sene içerisinde Türkiye'deki yüzlerce e, müze ve ören yerine ücretsiz olarak girebiliyorsunuz. Buna Asos Antik Kenti de dahil. Okutalım. Nereye okutuyoruz? Onu çözemedim. Ha, şuraya mı? Evet.
Asos ismine ilk olarak Homeros'un İlyada destanında ve Hitit metinlerinde Assuva olarak bahsedildiğini biliyoruz şu anda. Ee, ilk yerleşim Asos'ta milattan önce yedinci yüzyılda karşıdaki Midilli adasından gelen Metumna halkı tarafından ilk olarak iskan edilmiştir Asos kenti. yedinci yüzyılın ardından Arkaik dönemde ilk olarak Akropolis'te yerleşim görmüştür. Akropolis nedir diyecek olacaksınız. E, Akro antik Yunanca'da e, yukarı anlamındadır. Polis de kent, yani yukarı kent. E, ilk yerleşim yukarı kentte kurmuşlar ve e, büyük bir kentin en erken yapısı şu anda üzerine bulunduğumuz tapınak. E, Arkaik döneme tarihli milattan önce beş yüz kırk ve beş yüz otuz yıllarında yapılmış olan e, tapınağımız Dor düzeninde yapılmıştır. Ve aynı dönemde erken tarihte burada yapılan arkaik, burada bulunan arkaik konutların olduğunu yapılan kazılardan biliyoruz. beş yüz kırk altı yılında Asos kenti Pers Krallığı'nın egemenliği altına girmiş. Daha sonra Pers egemenliğinin ardından e, tekrar buraya, e, burada yaşayan halk tiranlar ele geçiriyor kenti. Ve en son olarak milattan önce yüz otuz üç yılında da Roma hakimiyetinde görüyoruz Asos kentini. Asos'taki ilk kazıları bin sekiz yüz seksen bir yılında Amerikan Arkeoloji Enstitüsü adına Clark ve Bacon tarafından yapılmıştır ilk kazılar. Daha sonra e, ilk kazılarda ikinci Mahmut tarafından tapınağın belirli e, parçaları hediye olarak e, gönderilmiş yurt dışına, gemilerle taşınmış. E, daha sonra Osmanlı döneminde de kent büyük bir tahrip yaşamış. Sur taşlarını yerinden söküp e, başka yapılarda kullanmışlar ve gemilerle diğer kentlere taşımışlar. Şu an elimizde kalan e, bu yapılar ve dünyanın birçok yerinde Asos kentine ait parçaları görmekteyiz. bin sekiz yüz seksen bir yılında Amerikan arkeoloji kazılarından sonra e, yaklaşık yüz yıl aradan sonra bin dokuz yüz seksen bir yılında e, Profesör Doktor Ümit Serdaroğlu tarafından e, ikinci dönem kazıları gerçekleştirildi burada. E, tekrar e, iki bin beş yılına kadar bu kazılar kesintisiz bir şekilde devam etti. iki bin altıda da Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nden Nurettin Arslan Başkanlığı'nda kazılar hala devam etmektedir.
Yükseklik korkum olduğu için maalesef buraya çıkamıyorum. Hatta adımımı dahi atamıyorum. Bayağı gerildim. Şöyle.
Şurası e, ve yani şurası kentin girişi büyük ihtimalle. Burası da surları. E, bu plato, bu bölge, bu düz alan e, büyük ihtimalle Agora. Çok iyi ya. Gerçekten kurabilecekleri en iyi yere kurmuşlar şehri. Şöyle bir zoom yapayım sevgili dostlar sizin için. Evet.